Günün menüsünde başlangıç olarak elçi gönderip zorla vergiye tabi tuttuğunuz Eflak Prensi'nin size göndermiş olduğu lokumlar var.
Oo, güzel.
Afiyet olsun.
Sağ ol canım. Kralım, e, başlangıç olarak lokum yani bilemedim. Acaba diyorum ev yapımı sıcak bir çorba mı? Ama ev yapımı.
Merak etme tadımcı, Eflak Prensi kralımızı zehirlemeyi göze alamaz. Aramız iyidir.
Oh, çok iyi. O zaman yenir bu lokum.
Tabii canım. Altı üstü gönderdiğimiz elçilerden üçünün falan kellesi geri geldi. <laughs>
Ee, kralım ya. Yemesine yenir nedir? Lokumdur da. Ee, acaba diyorum siz bunu aç karnına yiyince insülin direnciniz düşmesin.
O ne?
Bilmiyorum.
O ağzın yemek yemek için açılsın artık, konuşmak için değil. Ye şunu. Yoksa kralıma bir şey olursa ben ne yaparım?
Hadi. Hmm. Ye şunu. Bak timsahlara atarım seni. <laughs>
Aa, iyi, iyi bir şey yok tamam. Bir şey yok tamam oh. Allah'ım sana şükürler olsun. Kralım e, herhalde benim mesaim bitti. Size çok teşekkür ediyorum. Esenlikler diliyorum.
Dur, nereye gidiyorsun? Daha ana yemek var.
Nasıl? Ana yemek de mi dışarıdan geliyor ya? Bu sarayın mutfağı yok mu arkadaş?
Ana yemek gelsin. Kralım, ana yemek olarak iki tane seçeneğiniz var. Hmm. İlki ele geçirip yağmalayıp sonrasında da ağır vergilere ama çok ağır vergilere tabi tuttuğunuz köylülerin yapmış olduğu tavuk pilav.
Hmm.
Diğeri ise annenizin yapmış olduğu bamya. Hangisini tercih edersiniz?
Bamya, bamya, bamya. Aa, bamya. Aa, bamya, bamya.
Köylülerin tavuğunu alayım ben.
Niye ya? Niye?
Kralımız bamyayı hiç sevmez.
Hmm. Anneme elli kere söyledim. Ben bamya sevmiyorum.
Ama ben seviyorum.
Bamyayı.
Hayır, yaşamayı.
Afiyet olsun.
Sen de celladım gibi bir şey oldun ama. Güzel de kızsın, kızamıyorum da. <laughs>
İşini yap. <laughs>
Bu niye laf soktu şimdi? Deli mi bu? Kralım, bir tane akıllı adam yok mu ya burada?
Hadi ye şunu.
Eh. Bu nereden gelmişti? Tam olarak nereden?
Patagonya'dan.
Patagonya'dan mı? Ya şimdi ata binsen üç ay sonra gidersin oraya. Zaten zehirlemeseler bile yolda gelirken bozulmuştur. Beyaz et bu. Tavuk.
Vakumlayıp göndermişler, bir şey olmaz.
Vakum mu? Vakum mu icat oldu ya?
Ye! Timsahlara atarım seni!
Tamam. Bunu timsahlara atsak oradan anlarız aslında.
Ye ulan şunu!
Kralım. Nefis. Kim yapmış? Nefis. Buyurun yiyin.
Sen yemedin sanki. Yemiş gibi yaptın.
Yo bakın hep buradan buradan hep ısırdım. Siz çok ağzımı sürdüğümde tiksinmeyin diye öyle yaptım. Küçük küçük yedim.
Ye artık şunu. Sen kralımı öldürtmeye mi çalışıyorsun? Ona bir şey olursa ben ne yaparım?
Oh. <laughs> Bu ara kraliçem bana çok düşkün. <laughs> Sen korkma, hiçbir şey yapamaz bana. <laughs> Ye! Ye şunu.
Tamam yiyorum kralım. Çok mu yağmalamıştınız?
Epeyce yağmalamıştım.
İyi yaptın.
Ee, ne durumdasın? Var mı bir ciğerde patlama, ağızda köpürme falan?
Ah.
Hı-hı.
Ay yok bunlar da çok iyi, bu da iyi. Tamam. Çok güzel.
İyi.
O zaman çok teşekkür ediyorum kralım size. Zaten çok kral sofra oldu. Bunlarla doyarsınız artık. Saçmalamayın yani. Buyurun.
Ee, başka gelen bir şey yok mu?
Olmaz olur mu kralım? Tabii ki var. Abiniz size kaz ciğeri yollamış.
Ha.
Yanında da bir mektup var. Kaz ciğeri gelsin.
Afiyet olsun. Bu yediğin son yemek olabilir. <laughs>
Ya onu dersen nasıl afiyet olabilir? Niye öyle dedi kız? Ya. Niye öyle dedi? Şş kız, bak hele. Bak hele.
Hayatım, ben şu tadılmış yemekleri yerken sen de mektubu okuyuver.
Ee, kralın abisidir yani. Zehirleyecek değil ya. Bu yenir yenir iyi de. Güzelmiş de ha.
Hmm.
Var hoşuma gitti.
Kralım, hakkım olan tahtı elimden alanım.
Eyvah.
Senin saçının bir teline zarar gelsin istemem.
Oh, çok şükür.
Lakin artık senin bu saraydan gitme vaktin gelmiştir.
Aa! Karnım! Ölüyorum.
Çünkü sen sadece bu ülkeye değil, tüm cihana hükmetmeyi hak edersin.
Aa, iyiyim, iyiyim. Bir şeyim yok.
Lakin belki başka bir dünyada.
Başka bir dünya! Gidiyorum.
Çünkü seni dünyalar kadar seviyorum.
Baştan söylesene şunu.
Ve bir o kadar da nefret ediyorum.
Gittim ben.
Çünkü hiçbir zaman senin kadar iyi bir hükümdar olamayacağımı biliyorum.
Hmm.
Deli ya bu çocuk.
İşte bu yüzden senin bu dünyada olmaman gerek.
Yeter ama ya. Kraliçem bir alabilir miyim şunu? Dört kere öldüm, dirildim yani. Bir el insaf ya. Böyle mi okunur? Bakalım ne demiş? Seni öldüreceğim ama sevmekten bıdı bıdı. Onu dedin. En son ne diyorsun onu söyle. Kralım çok yaşa. Tamam bir şey yok.
Hı.
Rahatız. Oh.
Hı.
Ee.
Ee, şimdi ne yiyoruz?
Zıkkım.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.